Cumhurbaşkanı kararıyla görevden af talebi kabul edilen Abdülhamit Gül'den boşalan Adalet Bakanlığı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı ve Yozgat Milletvekili Bekir Bozdağ atandı.
Teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.
Konuya ilişkin atama kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. Buna göre görevden affını isteyen ve talebi kabul edilen Abdülhamit Gül'den boşalan Adalet Bakanlığı'na Bekir Bozdağ getirildi. Atama anayasanın 104 ve 106. maddeleri gereğince yapıldı. Abdülhamit Gül sosyal medya hesabından teşekkür mesajı paylaştı. Gül şu ifadeleri kullandı. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle 19 Temmuz 2017 tarihinden beri sürdürdüğüm Adalet Bakanlığı görevinden ayrılmış bulunuyorum. Kendilerine görevden af talebimi kabulleri için şükranlarımı arz ediyor. Yeni Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ'a başarılar diliyorum. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, 2001-2002 yıllarında AK Parti Teşkilat Başkanlığı'nda değişik illerde il koordinatörlüğü ve bölge koordinatörlüğü, sırasıyla AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyeliği, AK Parti Seçim İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. 22, 23, 24, 26 ve 27. yasama dönemlerinde Yozgat Milletvekili seçildi. 22. yasama döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyeliği, 23. yasama döneminde AK Parti Meclis Grup Başkan Vekilliği yapan Bozdağ, 61. Hükümette Başbakan Yardımcısı, 61, 62, 64 ve 65. Hükümetlerde Adalet Bakanı, 65. Hükümette Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü görevlerinde bulundu. 27. yasama döneminde ise Anayasa Komisyonu Başkanlığı'na seçildi.